Elimden geleni hizmeti yapmıştım, yapmışımdır ona.
Her gün. Ama bakın inan olun koltuklarım bile benim kırıldı.
Nasıl kırdılar bunu?
Onlar yatmaktan. Kırıldı. O iki, tabii ikisini açıyorlar.
Yatmaktan mı?
Zaten kırıktı Esra Hanım.
İkisi de ağır, ikisi de zaten ağır kişi.
Zaten kırıktı bir ayağı. Biz kırmadık.
Hayır, kırık falan değildi. Kırık değildi.
Nasıl kırdınız yatağı?
Biz kırmadık ya.
Yata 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 kırdılar.
Esra Hanım biz kırmadık.
İkisi de sağa sol dön oraya buraya kırıldı Esra Hanım.
Anne sen her şeyi sorun problem yaptın. Her şeyi uzattın.
Aynen. Çok sorun yapıyorsun sen.
Hayır, hiç problem değil benim.
Yaptın yaptın.
Benim eşyam, beni borca soktunuz. Bakın ben o kadar depoya koydum öbür eşyalarımı ilkten.
Hı hı.
Kızımın yanına gittim, bir müddet kaldım.
Gitmeyecektin, yapmayacaktın.
Sonradan bir artı bir bana kızım ev buldu.
Biz sana git demedik ki, kovalamadık seni. Kovalamadık, bir şey yapmadık.
Gittim oraya taşındım. E orada da oğlumu gene aldım içeri. Gene benim evladımdır dedim.
Ama koltukları kırmışsınız hep.
Kırmadım. Kabul etmiyorum onu ben.
Kırık, inan olun kırık koltuklarım. Öyle arttığına bak.
E koltuğu
Zaten kırıktı. Altında şişe koymuştu. Ben geldiğimde şişe
şişe mi koymuştu?
Öyle kırdım koydum
Kavanoz,
ondan koymuştu.
işte.
Bir dakika, üst
kavanoz.
Ben kırmadım yani.
üste konuşmuyor. Ay kırmak da zordur koltuğu, ne yaptın?
Yani ne kıralım ya?
Ama ağırlığa gelemiyor. Durmadan o çek yatların şeyleri on sefer günde açılıyordu, kapanıyordu.
Aa, çek yatı açıp kapat.
Açılıyordu, kapanıyordu.
Niye açıyorlar?
Aynı günde on sefer. Bakıyor eşyalarını çıkarıyor, koyuyor, toz alıyor. Hadi gene çıkarıyor, koyuyor, toz alıyor. Bu nedir?
Anne bunu günde on kere yapmıyordu ki. Haftada iki üç kere yapıyordu anne.
Hayır, günde kaç sefer yapıyordu?
on kere yapılır mı?
Günde yapmıyordum.
Ama bu işin sorumlusu Özlem cevap versin.
Ben katılmıyorum kayınvalideme, yalan atıyor.
Sen böyle hep devamlı çek yatı
Ben ben doğru söylüyorum.
Hayır, kabul etmiyorum onu.
kaldırıp...
Kendi diyordu, zırt pırt açıp durma diyordu.
Saçma sapan konuşuyor kadın ya.
Rahatsız oluyordu Ayhan.
İftira atıyor bana.
Sonra da kırıldı çekyat, öyle mi?
Kırıldı tabii.
Bir de bana diyor, gezdik mi çıkalım gezelim diyor ya şimdi.
Evet.
Geziyoruz. Ben mesela diyorum. Sonra diyor başkalarına beni gezdiriyor. Ben yorgunum, yaşlıyım. Böyle iftiralar atıyor bana.
Hayır, ben öyle iftira diye bir şey.
Aa. Ben ona iyilik yapıyorum, gezdiriyorum.
Her gün dışarıya çıkmak istiyor.
E, kolumdan tutuyor. Yok ben onu çok gezdiriyormuşum, şey yapıyormuşum.
Kızım diyorum her gün gezmek olmaz.
Böyle iftiralar atıyor bana.
Gezmenin de bir usulü var değil mi?
Ben her zaman gezmiyorum.
Her zaman istiyor dışarı çıksın, Ayhan'ın yanına gitmek.
Her gün geziyor muydun Özlem?
Her gün gezmiyordum.
Her gün gidiyor, inan olun bak.
Ne yap seni?
Anne onu diyor tek başına diyor.
Niye?
E ne bileyim işte gelsen de beraber diyor
Yo, tek başıma da salıyordu beni
Ben
gitsin diyor.
eşim.
salıyordum işte.
Ayhan sen niye e, Özlem tek başına çıksın?
Yok ben haftada iki üç gün çıkıyorsunuz diyorum. Özlem'le annemle beraber gidiyorum diyorum. Annemi de gezmişim, sıkılmasın canı diyorum.
Tek gittim mi de laf ediyor.
Bu şekilde yani. Ben eşime
Tek gittim mi de laf ediyor.
Ay ben hiç laf etmem, git tek.
kıskanıp da kıskanıp da yok kıskanıp da değil.
Bir dakika, üst üste konuşmayın ha. Kıskanıyor muydun?
Annem de hava alsın, temiz hava alsın, gezsinler, muhabbet sohbet etsin.
Beraber
Esra Hanım o şekilde.
Ama tek başına gidince kızıyormuş.
Yok, kızmıyor. Eşim kızmıyor tek başıma gidince.
Bu kıskançlıktan olabilir.
Ben kızmadım.
Yok, hiç öyle...
Tek başına da çok gitti. İzin de vermişimdir.
Aynen.
Annem arardı. Karın tek başına gitti. Niye gönderiyorsun?
O şikayet ederdi eşime.
Neden göndermiyorsun? Güveniyorum karıma ben.
Aa!
Hayır öyle bir şey yok tek.
Nur, bir dakika.
Eşime şikayet ederdi.
Nur Hanım arıyormuş, karın tek
Hı hı.
Hayır ben anne diyordu, ben gideceğim diyordu.
başına gitti diye.
Kocanın haberi mi var mı kızım diyordum, var diyordu.
Ben alıyordum zaten izin.
Özlem, e, Hüseyin Bey baban hatta.
Evet.
Tamam.
Hüseyin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Buyurun.
Hüseyin,
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı cumalar olsun.
sağ olun, çok teşekkür ederiz. Özlem Hanım burada, Ayhan Bey burada. Ne söylemek isterdiniz Nur Hanım'la birlikte?
Ya ben şimdi orayı dinledim. Herhalde bacısıyla konuşuyordu orada herhalde şimdi canlı yayında.
Ses çok alınmıyor ses. Bir daha söyleyin.
He.
Evet, buyurun.
Ee, benden ne istiyorsunuz? Ne şekilde konuşmamı istiyorsunuz yani?
Siz Ayhan Bey, Ay, Ayhan Bey'i seviyor musunuz? Bir hani damadınızı.
Ya ben onun bir kötülüğünü görmedim. Benim için şey yok yani. Ben onun kötülüğünü görmedim yani. Yani ne oldu yani? Bir yer tutturamadı, işi rast gitmedi, iş yerinde çalıştı, on gün yirmi gün ayrıldı. Ya iş yerinde patronuyla anlaşamadı, ya işçilerle anlaşamadı, ya da onlar onu şey yapmaya çalıştı yani.
Ama şöyle bir şey var. Ses çok kötü geliyor. Ses çok kötü.
Yani
Ses çok kötü. Tekrar bağlayalım ki. Özlem, baban annene göre daha mı ılımlı?
Evet, ben babamla daha çok iyi anlaşırım. Arkadaş gibiyim babamla ben.
Çünkü Ayhan Bey için ben onun hani bir kötülüğünü görmedim.
Aynen.
Hani iyi bir insan falan diyor.
Evet, anlaşırlardı. Anlaşırlar gene.
Ben aslında hani babana onu da hani sormak istiyordum ama hani sen e, Nur Hanım'ı kitlemişsin ya evde. Ay, yani kendini kitlemişsin, Nur Hanım girememiş içeri.
Öyle bir şey yok.
Yani yalan söylemiyorum Esra Hanım. Kapıyı bana açmadı. Hatta babasını aradım. İsterseniz söyleyebilirsiniz. Babasını açtım. Bak dedim bana kapıyı açmıyor.
Ben
Açma açma dedim.
Aa.
Kendisi söylüyor. Ben kendi eşyalarımla misafir gibi oldum.
süpürge sesinden duymamış olabilirim.
Yabancı oldum o evde.
Ama babam bunu doğruladı Özlem.
Doğrulasın, ben temizlik yapıyordum o sıra.
Ama ha, eşyalarımı
Duymamışım.
Bir dakika, baban hattımızda.
topluyor benim.
Merhabalar.
merhaba.
Ben şunu merak ediyorum Hüseyin Bey. Şimdi Özlem, tamam.
Sesiniz gelmiyor biraz ama.
Özlem hani e, kayınvalidesine karşı kapıyı kilitledi mi, açmadı mı? Böyle bir şey var mı?
Kayınvalidesine, kayınvalidesine mi?
Evet. Yani içeriği açmamış, kapıyı kilitlemiş, içeriye almamış.
Öyle duydum ben. Ben orada yoktum, öyle söylemişler. Kay, kapıyı açmamışlar, polisleri çağırmışlar, öyle yapmışlar, bilmiyorum. Ben öyle duydum yani.
Evet.
Ben kendim gözümle görmedim.
Hayır ama sizi çağırmışlar.
Ben onların yalancısıyım yani.
Sizi çağırmışlar, siz gelmişsiniz ya.
He?
Sizi çağırmışlar, siz gelmişsiniz ya.
Nereye gelmişik?
Evime gelmişti.
Hiç duyulmuyor.
Evime.
Ha, biz oraya gittik o zaman.
Alalım hattımıza. Alalım hattımıza, hiç duyulmuyor.
Evet evime gelmişti. Kalmıştı bile evimde. Evimde de kalıyor.
Aa, o gece sizde mi kaldı?
Tabii evimde de kalıyordu.
Niye kalıyor her gün?
İstiyordu kalmak. Gene benim sesim çıkmıyordu Esra Hanım. Olur mu?
Bir dakika, baba niye gelip kalıyor?
E işte kalıyordu. Kaldırıyorlardı. Kalsın anne diyorlardı. Olur mu?
Siz istiyor muydunuz bunu?
Yakış ben istemiyordum ama zorluyorlardı kalması için. Ne yapacak? Yatıversin şurada.
O zaman iki yüzlü oluyor.
Ha?
Kay, o zaman desen istemiyorum desin.
Ay istemedim ben, istemedim.
Niye yüzüne babamın o zaman kalıyor,
Kalmak istemedim.
Peki neyde iki yüzlü oluyor?
kalsın diyordu.
Ben tabii istemedim diye.
E, kal, hem kalmasını istiyor hem kalmasını istemiyor.
Babası cumartesi pazar bize geliyordu.
Bir dakika, üst üste konuşmayın.
Hem kalmasını istiyor hem kalmasını istemiyor. O zaman iki yüzlü oluyor bu da.
Ben iki yüzlü falan, ben tek yüzlüyüm. Ben neysem Esra Hanım onun.
Şimdi Özlem Hanım, Özlem Hanım.
Hı hı.
Yani Türk milletinin şöyle bir geleneği var.
Şimdi Hüseyin Bey.
Gelene git demez ama bazı insanlar da kalınıp kalınmayacak yere kendisi karar vermesi lazım. Bu kalabalığın içinde kalınmaz zaten. Yani hiç kimse Türkiye'de geleni kapıdan kovmaz.
O da şeydi,
Yani
Kendi, kendi
gidiyordu.
Heh.
Mesela böyle bir şey söyleyeceğim.
düşüncesi olacak avukat bey, kendi
Evet, bir dakika.
Mesela bu, mesela bu gidiyordu kızında kalıyordu, o zaman çağırıyorduk.
düşüncesi olacak.
Başka biz buradayken kalmıyordu.
Ha, sen evde olmadığında çağırıyormuş.
Ben evdeyken de kaldı Esra Hanımcığım.
Anladınız mı?
Ben kızda hatta kızı.
Bir dakika, çok kısa bir aramız var. Aradan sonra devam ediyoruz.
Mersinli Durmuş, aşkı on altı bin kilometre uzakta Endonezya'da buldum dedi. Muradına eremedi.
Benim Endonezyalı bir arkadaşım var. Üç buçuk, üç yıl önce işte tanıştık Endonezya'da. Bir, bir iki ay konuştuk, ondan sonra ciddiye döndü. Bir yıldan sonra Türkiye'ye geldi.
Indonesia da bir yıl önce var. Ya sebep seviyor Durmuş.
Maria ile mesafeleri aşan Durmuş'un önüne çıkan engel ne?
Üç aydır ayrıyız çünkü ben üç buçuk yıl önce kaza geçirdim Esra Hanım. Çok uğraştık şeyi nikah yapmak için ama
Az sonra Esra Ezmeci ile Karşı Karşıya da. Esra Ezmeci ile karşı karşıya gelmek için, hayata dair her şeyi paylaşmak için bizi arayın. Bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz seksen sekiz yirmi sekiz otuz sekiz, sıfır beş yüz otuz altı dört yüz elli bir doksan beş altmış dört, sıfır beş yüz otuz altı dört yüz elli bir doksan beş altmış altı.
İlişkilerde hep alışkınız ya kavga ettiğimizde birbirimizin hep negatif taraflarını görürüz bir süre sonra. Hep düşünün, yanınızda kimle birlikte yaşıyorsanız birbirinize iyi özelliğinizi takdir etmez. Kötü ne varsa, yok çorabını attın, mutfağı toplamadın, orayı böyle yaptın, bana kötü davrandın. İyi hiçbir şeyini söylememeye başlarız zamanla. İşte aslında biliyor musunuz, ilişkiler bu yüzden bozuluyor. Bir kural vardır. Eğer bir tane negatif bir şey söyleyeceksen yanına mutlaka beş tane pozitif şeyini söylemen lazım. Anca öyle kapatabilirsin. Bir negatife beş pozitif. Düşünün, biz nerede bir pozitif bile vermiyoruz. Bizde bir pozitif ve beş negatif bile yok. Beş negatif sadece. Hiç unutuyoruz ya, iyi şeyler söylemekte cimriyiz gerçekten. Özlem, tam bunun üzerine şunu sorayım. Sence Nur Hanım'ın iyi özelliği ne?
Ya Allah razı olsun, hani ben ilk zamanlarda yani iyi geçiniyorduk, şey yapmıyorduk.
Neyi iyi mesela?
Yani iyi hastalığımda yardım etti, şey yaptı, eli.
Hastayken sana yardımcı oldu.
Evet.
Peki Nur Hanım, Özlem'in nesi iyi?
Vallahi ben saygısızın o zaman şey yapıyordu, hani saygılı davranıyordu.
İlk zamanlar saygılıydı.
Evet, evet ama ondan sonra işte bozuldu.
Sonra saygısını kaybetti.
İşte biraz çok ilgileniyordu ev işlerinde.
Hep bu para yüzünden.
Ben yok ben şimdi o parayı konuşmayacaksın. Parayı şimdi yok öyle para diye bir şey.
Hı hı. Var var.
Ben onları böyle hani benim şeyime evet biraz yardımcı ol.
Çok ev işiyle mi ilgiliydi?
Ben de hani yapayım. Ben şaşırıyordum artık. Kendi evimde misafir gibiydim Esra Hanım.
Aa.
Ne işimi yapacağımı şaşırdım.
Hayır, ev işi mi yapıyor devam?
İşte ev işi kendi özelliği, hani kendi yapacak. Düzeni.
Ne yapıyor mesela?
Mesela işte kaldırıyor koltuklarını altı, bir siliyor, gene siliyor. Gene siliyor iki kere. Kızım diyorum yeter.
Kaç kere siliyor bir günde?
Aşınacak bu koltukların yüzleri.
Koltuk ondan mı kırıldı acaba?
Ama bir de yatmaktan da oldu. Şey, devamlı aç kapa, aç kapa.
Ben merak...
Ya ama bu oturma, ama oturmak için bu Esra Hanım bu koltuklar.
Yata yata kırılır mı? Bilmiyorum ben, yata yata kırılır mı yatak?
O zaman nerede yatacağız? Nerede yatacağız?
E işte bak ne güzel. Nerede yatacağız diyor. O zaman düzenli evinizi kuracaksınız. Ondan sonra evleneceksiniz.
Sen sen para almasan biz para toplar çıkardık o evden.
Ben öyle yaptım. Ne diyor?
Evin ihtiyacını biz alıyorduk gene.
Aa.
Eşim para bile biriktiremiyordu.
Ya elimizden geldiği kadar yapıyorduk. Herkes yapıyordu.
Anladın mı?
Sen para alma, sen para aldığın için
İnanın bakın ben
Para
çıktık diyor.
soğuk.
vermedi mi surat bir karış.
Aa.
Hayır Esra Hanım öyle bir şey yok. Katı surette yalan da söylüyor.
Var var. Nasıl yok? Allah şahidim.
Hiç zaten sen geldin düzen bozuldu. Benim oğlum hep evle ilgileniyordu. Sen verme Ayhan, verme kirayı, ne veriyorsun? Biz kendimize bakalım. E ben bir yaşlılık maaşıyla ben nasıl yapacağım o zaman kızını parasını almadan?
Peki Ayhan, sen tüm kazandığını annene mi veriyordun?
Ay. Hayır efendim, katı suretle. Hep benden saklıyordu paraları.
Şöyle Esra Hanım, mesela
Aa.
Ayhan da saklıyordu. Anne şu kadar var. Anne bu kadar var.
Hep paranın azını mı gösteriyor?
Niye? He, adını gösteriyordu bana hep.
Es-
Söylesene, konuşsana.
Esra Hanım.
Esra Hanım ev tutacağımız için e, yardım edebileceğim kadar mesela bin lira haftalık mı alıyordum? üç yüz lira, dört yüz lira. Biraz da kenara para atıyordum ki evimizi tutalım çıkalım diye.
Siz evde onu saklıyor muydunuz bir yere?
Paramı biriktirmeye bakıyordum çıkmak için evden, düzen kurmak için.
Hı hı.
Annem hep kendi tarafından düşünüyor.
Hı hı.
Hayır Esra Hanım öyle bir
Bir de bizim
Ama bu
şey yok.
tarafından düşünüyor
şekilde de
Katı
Esra Hanım.
olmuyordu yani.
surette öyle bir şey yok.
Böyle olaylar hep böyle gelişti.
Ben yaşlılık maaşı alıyorum. Onlar bana bakacağına ben onlarla ilgileniyordum.
Evdeki yemek eksiğini kim alıyordu?
Ben alıyordum hep, inan olun.
Market
Eşim de alıyordu.
İnan olun ben alıyordum hep.
Market alışverişini kim yapardı?
Eşim de alıyordu. Gene alıyordu eşim.
Ben yapıyordum. Bir de gidiyordum taşıyordum Esra Hanım o kadar yollara.
Eşim de alıyordu.
E sen nasıl yaşı?
Ha, yapıyordum inan olun. Sırtlarım
E sen niye?
Tolga yardım etmiyor muydu sana?
ağrıyordu zaten.
Ediyordu. Tek başına mı taşıyordu?
Ben... Gittim çok taşıdım. Sen uyuyorsun, ben gidiyorum market şey yapıyorum.
Öyle mi?
Alıyorum getiriyorum.
Öyle kabul etmiyorum.
Özlem market alışveriş...
Hep yapıyorum.
Kaynım yardım ediyor ona taşımacıkta. Yalan söylemesin. Tek başına gidip gelmiyordu.
Ben yalan söylüyorum. Sen söylüyorsun yalan.
Hep kaynımla gidip geliyordu.
Peki Özlem, sen hiç alışverişe gitmiyor muydun evde?
Sen yalan söylüyorsun.
Beraber gidiyorduk, gidiyorduk.
Bazen gidiyordu, bazen çıkıyorduk, alıyorduk. O da tabii edecek.
Gitmiyor muyduk? Gidiyorduk.
Tabii yapacak ya, taşıyacak.
Tabii yap yapması lazım.
O zaten taşımayı sevmez. Şimdi mesela yağmur ya.
Niye taşımayı sevmiyor?
E sevmezmiş o elinde bir şey tutsun.
Aa.
Öyle bir huyu da bir de var.
Yalan atıyor. Öyle bir şeyim yok. Emin olun
Anne sana yardımcı
E poşeti?
öyle bir şeyim yok.
Şemsiye bile tutmuyordu.
olur öyle
Bakın yağmur yağıyor Esra Hanım.
Bir dakika. Evet.
Yağmurlu değil mi? Almıyor yanına şemsiye. Kızım ıslanırsın diyorum. Olsun diyor, ben ıslanmayı seviyorum diyordu.
Öyle mi?
Öyle söylerdi.
Evet, evet.
Ha.
Ay
kullanmaz.
Mecbur muyum yani şemsiye?
ıslanılır mı hiç? Tutacaksın şemsiyeyi.
Şimdi şemsiyenin ne alakası var?
Benim elimdeki şeye bile mani oluyordu.
Şemsiyeye atlıyorsun.
Şemsiyeyle şeyin ne alakası var şimdi?
E tabii işte çıktı, elinde bir şey tutmayı sevmiyormuş.
Sana ne?
Onun şeyi böyleymiş.
Sana ne?
Bak işte böyle sana ne?